Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel, e, yapımı da oldukça farklı olan güzel bir baklava tarifi paylaşacağım. E, ben hamurumu öncesinde hazırladım. Sabah kalktım, erkenden hamurumu yoğurdum. E, böyle elli beş gramlık bezelere ayırdım. Hafif böyle e, çay tabağı büyüklüğünde açtım. Aralarına poşet sererek iki saat kadar dinlendirdim. Malzemeleri e, açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Şerbetini de önceden hazırladım. Onu da soğuması için bir kenara aldım. Şimdi hemen yaklaşık on yedi tane elli beş gramlık bezem var. Hepsini açacağım ilk önce. Daha sonrasında şeklini vermeye başlayacağım. Ama bu aşamada biraz hızlı olmanız lazım. Çünkü baklava yufkası böyle çabuk kuruyabilen bir şey olduğu için. O yüzden böyle çabuk çabuk açmaya özen gösterin. Bir de açmış olduğumuz yufkaları ayrı bir yerde sofra bezinin üstüne sereceğim. Daha sonrasında üstünü kapatacağım tekrardan. Hemen yapılışına başlıyorum. Öncelikle nişasta kullanıyorum açarken. Mısır nişastası, buğday, mısır fark etmez. Dediğim gibi bezelerim çok büyük değil. O yüzden aşırı büyük açmayacağım. Bütün bezelerimi açtım. Yaklaşık on yedi adet bezeyi böyle yirmi dakikada açtım. Şimdi hemen e, son bezemi, son açmış olduğum bezeyi tezgahımın üstüne aldım. İç harcı olarak ceviz kullanacağım. Bu aşamada biraz çabuk davranmamız gerekiyor. Çünkü kuruma yapabilir. Hemen böyle her katına bütün on yedi Adet açmış olduğumuz yufkanın böyle her katına ceviz serpiştireceğim. Yufkaları üst üste alacağım. En son kesme işlemini, şekillendirme işlemini yapacağım. Şimdi ilk kata cevizimi serpiştirdim. Hemen bunun üstüne bir yufka daha sereceğim. Bu şekilde yufkalarım bitene kadar aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi bütün yufkalarımızı üst üste iç harcını sere sere yerleştirdim. Şimdi hemen böyle kenarda fazlalık olan kısımlarını kestim. Böyle şeritler halinde kesiyorum. üç parmak genişliğinde. Baklavamızın kesimine başlıyoruz. Şöyle ince uzun şeritler halinde kesmiş olduğumuz parçaları bu şekilde üstüne kırarak Kesmiş olduğum baklavaları böyle bir fırın tepsime dizdim. E, ama oldukça bereketli bir tarif. Ben e, normaldekinden daha büyük kestiğim için daha çok dilim baklava çıktı. Onları da ayrı bir tepside pişireceğim. Hemen şöyle dizmiş olduğum baklavaların üzerine kenarda iki yüz gram tereyağını eritmiştim. Ee, içine bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Şimdi hemen baklavalarımın üzerine gelecek şekilde yağımı döküyorum. Elinizde sade yağ varsa mutlaka baklava yaparken sade yağ kullanmanızı tavsiye ederim. Hemen şimdi fırınımı da e, önceden açtım. yüz altmış dereceye ayarladım. Fırınım da ısındı. Yağını döktükten sonra baklavamı fırına pişmeye göndereceğim. yüz altmış derecede yaklaşık bir saat kadar pişireceğim. Fırından fırına farklılık gösterebilir. O yüzden pişirirken kontrollü pişirelim. Yağını da güzelce döktük. Şimdi baklavaları pişirmek için önceden ısıtılmış fırınımıza pişmeye gönderiyoruz. Baklavamız çok güzel bir şekilde pişti. Yaklaşık bir saat yüz altmış derece ısıda baklavamızı pişirdim. Görünüşünden de anladığınız gibi gerçekten çok güzel bir baklava oldu. Bakın şöyle yakından size göstermek istiyorum. Katlarının açılışını, her katı ayrı ayrı görünüyor. Altı da çok güzel bir şekilde pişmiş, çıtır çıtır bir baklava. Şimdi fırından aldım. Fırından aldıktan sonra böyle yaklaşık bir beş dakika kadar bıraktım. Şimdi hemen üzerine önceden hazırlamış olduğum soğuk şerbeti gezdiriyorum. Şerbetimiz de yoğun kıvamlı bir şerbet. üç su bardağı su, üç buçuk su bardağı toz şeker, çeyrek limon. Güzel bir şekilde kaynadı. Kaynadıktan sonra bir yirmi dakika kadar kaynattım. Kıvamlı bir şerbet olması için. Ardından soğumaya aldım. Tatlımız sıcak. Şerbetimiz soğuk olacak şekilde ikisini buluşturuyorum. Hazır bayramda yaklaşmışken böyle farklı bir e, baklava tarifi arıyorsanız bunu mutlaka yapıp deneyin. Çok güzel bir tarif.
Baklavamızın bütün aşamaları bitti. Şerbetini de döktük. Güzel bir şekilde. Artık şerbetini iyice çektikten ve soğuduktan sonra servis edebilirsiniz bu şekilde. Mutlaka bu tatlıyı yapıp denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde böyle kırma bir baklava yapmış olduk. Sizler de mutlaka yapın, deneyin. Zaten bayram yaklaşıyor. Sizler için de ayrı bir e, baklava alternatifi sunmuş olduk. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup vermiş olduğum bu emek için videomun altına nokta dahi olsa kısacık bir yorumda bulunursanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.